Beyblade Metal Fusion BB113 model kutu açılım ve kurulum videosuna hoş geldiniz. Tüm Metal Fusion modellerimizi burada görebilirsiniz. Renklendirme etiketlerinin yapıştırılmadığını hatırlatmak isteriz. Kutu içeriğimize geliyoruz. Beyblade'imiz, fırlatıcımız, kurulum kılavuzları. Paket içeriğimize geldiğinde renklendirme etiketleri, Beyblade'imizin gövdesi ve vidası, sıkıştırma aparatı, 2 adet spin track, 2 adet de performans ucu mevcuttur. Gelelim ürünümüzün montajına. Öncelikle vidamızı çıkarıyoruz. Bir spin track seçimi yapıyoruz. Ve bu spin track'in oklarının uçları düz çizgiye gelecek vaziyette oturtuyor ve vidamızı takıyoruz. Bir kere çevirmeniz yetecektir. Tırtıklı olan bölümde vidamızı sıkıştırıyoruz. Performans ucumuzu takıyoruz. Ve tırtıksız olan bölümde performans ucumuzu yeniden sıkıştırıyoruz. Ve Beyblade'imiz kullanmaya hazır.